Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Saçlarımı mürdüm kızılına boyamıştım ve gerçekten çok güzel oldu. Hiç güneş yoktu benim videoyu yaptığım günlerde. Bugün böyle güneş çıkınca hemen tam güneş saçlarımın üzerindeyken nasıl durduğunu size göstereyim istedim. Herkes saç rengimi çok beğendi. Ben de çok beğendim. Bu arada saçlarım çok kaşınıyor. Yeni saçlarım çıkıyor ve saç hacmim arttı. Siz şöyle benim saç rengimi, saç videolarımı izlerken ben sizlerden en çok gelen sorulara hemen böyle kısa kısa cevap vermek istiyorum. Sorulardan bir tanesi, soğanlı tarifler koku yapar mı? Soğanlı tarifler kokuyu yapmaz. Çünkü zaten soğanlı tariflerin içerisine koku yapmaması için karanfil, tarçın, lavanta gibi hoş kokulu ürünler ekliyorum. Bir de kaynatma soğutma yöntemiyle yaptığımız için soğanlı tariflerde koku olmaz. Yani kaynatıyoruz, soğutuyoruz, tekrar kaynatıyoruz, tekrar soğutuyoruz. Bu işlemi çok kez yaptığımız için soğan kokusu olmuyor. Bu işlemi iyi yapmazsanız soğan kokusu olur. O yüzden videoları dikkatli izleyip mümkünse birebir yapmaya çalışın. Boyalı saçlara olur mu diye soruyorlar. Hazır boyayla boyanmış saçlara tabii ki doğal saç boyama olur. Sadece rengin tutması için bir hafta arayla 4-5 defa boyayarak rengi oturtmak gerekiyor. Ondan sonra saçınızın uzama durumuna göre dipten beyazlar gelmeden önce dip boyayla devam edebilirsiniz. Ayda bir kez de tam boya yapabilirsiniz. Ben kendim çok az beyazım var ve beyazlarım, hatta kendi saç rengim çıkmadan haftada bir dip boya yapıyorum. Ayda bir tam boya yapıyorum. Artan boyayı atalım mı, ne yapalım diye soranlar var. Biliyorsunuz her videoda söylüyorum. Bir kaşık boya da artsa atmayalım. Plastik kaplarda, dondurucuda aylarca saklayabiliriz. Çözdürüp kullanabiliriz. Buzdolabının içinde de bir hafta 10 gün yine güzelce üzerini kapatarak saklayabiliriz ve istediğimiz zaman kullanabiliriz. Bu şekilde zaten çok pratik oluyor. Malzemeler de zaten mutfakta kullandığımız gıdalar, onların kabukları, işte çay, kahve ve çok az da kına kullanıyorum biliyorsunuz. Ben saçlarımı sadece kınayla boyamak istesem benim saçlarıma 1 kilo kına gider. Ama ben tariflerimde siz de biliyorsunuz 50 gram, 100 gram, maksimum 200 gram kullanıyorum. O da artıyor. Onu da kalanını dondurucuya koyuyorum biliyorsunuz.
Bugün bana arkadaşım Sultan Hanım geldi ve gelmişken onun saçlarının da bir videosunu çekmek istedim. O benim saç rengime hayran kaldı. Ben de onun saç rengine hayran kaldım. Bakar mısınız ne kadar güzel bir renk olmuş. Bana dedi ki saçlarım çok kirli, çekmesek mi acaba dedi. Baktım saçlarım kirli dediği saçlar gerçekten çok temiz görünüyor. Doğal saç boyası gerçekten saçların yağ dengesini çok koruyor. Saçlar yağlanmıyor. Arkadaşım da 5 yıldır doğal saç boyama yapıyor. Bakın saç rengi çok güzel olmuş. Beyazları oldukça azaldı ve saç hacmi arttı. Kendisi de zaten söylüyor. Saç telleri kalınlaştı. Saç yoğunluğu arttı. Onun saçları da benim saçlarım gibi ince telli, hacimsiz ve miktar olarak az aslında. Ama gayet güzel görünüyor. Saçları kısa olduğu için de doğal saç boyamada çok rahat ettiğini söylüyor. Çok kolay oluyor benim için diyor. O da haftada bir saçlarını boyuyormuş. Saçları kısa olduğu için dip boya yapmıyormuş. Tam olarak boyadığını söyledi. Tam boyama yapıyormuş ve çok rahat, çok pratik, üstelik de çok ekonomik diyor. Çünkü mutfakta kullandığımız ürünler. Bu saç rengini soğan kabuğu, defne yaprağı, karanfil, kırmızı pancar, 1 yemek kaşığı kahve, biraz tuz, 1 fiske limon tuzu, 1 yemek kaşığı toz maya, 3-4 yemek kaşığı kına kullanmış. Yapılışını açıklamalar kısmına detaylı olarak yazarım. Ben böyle saçımın güneşi yakalayarak fotoğraflarını, videolarını çekmeye çalışırken bakın Duman da oyun zannediyor. Saçlarımla oynamaya çalışıyor. Duman da çok tatlı. Onun saçları da çok güzel. Duman'ın da hiç saç dökülme sorunu olmuyor. Ona da çok iyi bakıyoruz. Şöyle görüyorsunuz saçlarımı. Yine bana çok sorulan sorulardan bir tanesi de yağ koyalım mı? İşte zeytinyağı, kantaron yağı gibi yağlar koyalım mı diye soruyorlar. Ben hiçbir karışımıma yağ koymuyorum. Yağlı bakımı ayrı yapıyorum. Çünkü yağ bu boyaların saç tellerine tutunmasını engeller. Bakın yine Duman ne yapıyor? Saklanmış oraya. Ben böyle güneş ışığı arıyorum video çekmek için. Duman da oyun arıyor. Bir diğer soru da hamilelikte kemoterapi tedavisi sırasında alerjik hastalar, saç kıran kellik tedavisi olanlar, deri hastalığı olanlar, bunlar da bana soruyorlar biz de yapabilir miyiz diye. Şöyle söyleyeyim, onlar doktorlarına danışmadan yapmasınlar. Ben onlara önermiyorum.
Saçlarında birkaç renk boya olanlar yine soruyorlar. İşte saçımda ombre var, saçlarımı açtırdım, hem beyaz var hem koyu kahve var, siyah var gibi böyle birkaç renk olduğunu söyleyenler var ve saçlarının çok yıprandığını, saç dökülmesinin çok arttığını, tepe kısmında açıklık olduğunu söyleyenler var. Onlar sabredecekler. Doğal saç boyama tabii ki yapabilirler ve yeni dökülen saçların yerine yeni saçlar çok hızlı gelir. Saçlar gürleşir. Saç renginin oturması biraz zaman alır. Sabırla boyamaları gerekiyor. Haftada bir boyayabilirler. Mayalı karışımları kullanabilirler. Özellikle tepe kısmında açıklıkları olanlar tarçınlı ve mayalı karışımlar saç çıkarır. Bir diğer soruda doğal saç boyası çabuk akar mı? Ne kadar süre kalır saçta? Kalıcı mıdır diye soranlar var. Doğal saç boyası saçlarınızdan akmaz. Ben her kıyafette de kullanıyorum. Sadece saçlarımızı oldukça ılık suyla yıkamamız gerekiyor. Bu zaten doğru saç yıkamanın ilkelerinden bir tanesi. Doğal saç boyası ılık suyla yıkandığı zaman akmaz. Doğal saç boyasının kalıcılığı şöyle. Saçlarımızın bu uç kısımlarında gayet kalıcıdır. Sadece dipten yeni saçlar sürekli uzadığı için eğer saçlarınızda beyaz saçınız çoksa beyaz gelir. Beyazınız yoksa kendi saç renginiz gelir. O yüzden beyazlar çıkmadan, kendi saçınız çıkmadan dip boya yaparak farkı sürekli kapatmak gerekir. Bunun sırrı, püf noktası budur. Kına kokar mı diye çok soruluyor. Evet, biraz kına kokabilir. Çünkü kına kullanıyoruz ve kınanın aroması da çok keskindir. Saçlarımızda hafif bir kına kokusu olabilir. Ama bebek şampuanları kullanabilirsiniz. Bebek şampuanları biraz daha kokuyu hafifletiyor. Kına kokusunu bastırmak için lavanta çiçeğini her karışıma bol miktarda koyabilirsiniz. Oldukça kokuyu saklayacaktır. Video çok uzun olmasın diye burada sonlandırmak istiyorum. Sizlerden gelen bütün sorulara cevap vereceğim. İpek gibi ışıl ışıl saçlarınız olsun. Sağlık, mutluluk, huzur, bolluk ve bereket içinde kalın. Hoşça kalın.